Bu yavşak da yerde sen tutuyorsan kalkmaya gelirim üstüne.
Aldım.
Aldın mı?
Üstad senin için kamera çekiyordum bak ha. Gel bebeğim gel gel gel. Gel bebeğim gel. Gel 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 gel. Evet.
Aldın.
Perch. Üstad Çoban'a saygılar.
Elleriden ellerine
Balığımızı hemen limit altı olduğu için ait olduğu yere gönderiyoruz.
mi sevdim sana.
Üstad da aldı Hakan. Gel buraya gel. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim çık.
Vay koçum vay, ne kalama alıyor lan.
Büyüktür o zaman.
Bilmiyorum ki.
Evet.
Oo, oh.
Hadi bakalım. Evet. Başlayalım hadi bakalım.
Yalnız balık gitti.
Hadi vur bebeğim hadi. Al bunu. Yapış. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin koçum gel bakalım hadi. Gel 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 gel. Lüfer yoksa perch var abi. Hey koçum benim be. <laughs> Bak. <laughs> Ama manyak vuruyor ortaya <laughs> vibrasyona. Gel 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 gel. Gel seni hemen geriye salalım. Güzel kardeşim. Nasıl da yutmuş, nasıl da yutmuş. Kerata. Hadi bakalım. Baban gelsin. Hadi. Atçek yapıyorum ya. Üstad. Evet. Şimdi balığımızı alabiliriz Allah'ın izniyle.
Aha. Gel yavrum. Of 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 of.
Üstad aldın mı Üstad?
Çok tatlı geliyor moruk. Çok tatlı.
Dur ben de alayım o zaman.
Kayınço, kayınço.
Hadi bebeğim. Vurmanı bekliyorum yavru kuşum.
Atçek yapıyorum resmen lan burada.
Hadi bebeğim. Al bunu. Olmuyor ama. Almazsan küserim. Mektubunu keserim. Hadi koçum. Hadi koçum. Aferin sana. Gel gel. Of. Hadi be.
Oğlum anlamıyor adam ya.
Ya üstad senle o bir mi Allah'ını seversen. Sen üstadsın, o öğrenci ya.
Ya yok canım, Adam bizden daha usta da.
Sen nasıl dersin ki yani onun lideriyle benimki biri olabilir diye.
Ya.
Seninkini köpek balığı bile koparamaz ya.
Her aklıma gelmeye başladı namussuz ya.
Aynen üstad. Atçek oluyor şu anda.
Ha moruk?
Evet, atçek oluyor. Bak şimdi balığı nasıl alacağım üstad. Telefonu çekiyorum burada.
Ha.
Ha. Bak üstad şimdi. Al koçum. Al şunu hadi. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Hadi. Al şunu. Aslanım benim. Aslanım. Aslanım benim. Üstad. Uf, gelenler ufak. Biraz takoz gelse var ya.
Şov yapacağız ya.
Tabii canım ya. Hadi gel. Hadi gel bakalım hadi. Şimdi alıyorum seni. Bas hadi. Hadi bebiş bas. Hadi canım. Hadi üzme beni. Hadi bakalım.
Sana yapıyorum.
Bekliyorum.
Yok alıyorum ya. Almasam tamam diyeceğim de atıyorum bak.
Yavrum benim be. Yavrum benim be. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya bebiş gel. Nereye gidersin gel. Kaç kız kaç. Kaç kız kaç. Hey yavrum şu güzelliğe bak. Allah ne güzel yaratmış.
Adam tutuyor.
Ne oldu oğlum? Ne gülüyorsun lan?
Ha enişteme bak ya.
Atçek yapıyoruz moruk burada.
Hadi.
Sana şuna öyle atıyor.
İyisin ama daha büyüğü gelsin. Hadi bakayım. Yolda kalacağız.
Ulan ben nereden baksan 6-7 tane sardım belki.
Vur koçum hadi. Hadi bebeğim. Hadi vur bakalım.
Ama çok az basıyor biliyor musun sanki?
Baksana mübareğe nasıl basıyor baksana. Yavru atçek yapıyor vallahi. Yok böyle bir şey ya.
Öyle mi?
Geliyor tabii lan, gelmez mi kanki?
Vay anasını avradını.
Baksana şunlara yavrular, baksana. <laughs> Evet. Orta boy bir pörşümüz. Daha büyüklerini alıkoyduk. Bunları geri salıyoruz. Dur gülüm. Dur dur. Hadi bakalım. Hadi koçum. Hop hop hop. Hop hop hop.
Abi.
Benim işin üstünden mi dönüyor?
Abi. İkini de kaldırsana azıcık.
Değil mi?
Neyse hadi.
Öyle mi?
Hadi bebeğim.
Git abi, o öbür tarafı büyük geliyor. Moruk oraya git. Allah. <laughs>
Atçek ya, boş yok ya.
Bak bak, aa, adam atıyor işte bak. Git abi.
Vallahi boş yok. Maşallah nasıl kafa atıyor ya. Gel gel. Gel koçum gel. Gel. Ey anam. Oğlum oğlum alırım lan.
Bu ne lan?
Alırım mı lan? Hakan aldı, ben de alacağım şimdi üstad. Boş yok ki.
Ulan bu büyük mü lan makine? Görünüyor.
Boş yok. Boş üstad. Boş. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim gel. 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 Gel gel gel. Gel. Hadi gel. Gel amcana. <laughs> Nerede lan bu?
Ne?
Allah Allah. Ha. Kalamayı çok açmışsın lan. <laughs> Nasıl kalama oluyor ya? Evet. Bir güzellik daha geldi. Hemen bakalım boya. Üstad bunu ait olduğu yere gönderelim ya.
Gönder moruk.
Ne güzel de açtı kanatlarını ya. İyi yavrum benim. Hadi bakalım bebek. Bir daha gelme ama. Baban gelsin. Bak bak boş yok üstad. Şimdi saracağım, boş yok yani.
Uçacak gibi aynı ya.
Al. Başlıyorum sarmaya abi. Bismillah. Hadi Allah'ın adıyla bakayım.
Oo.
Aldın mı? Hadi bebeğim. Gerçi akşam da oldu ha. Balıklar artık yapmaz yavaş yavaş. Hadi canım al şunu. Al. Al. Bir tane al. Almazsan olmaz. <laughs> Almazsan olmaz. Küserim vallahi. <laughs> Gel yavru gel. Salacağım seni gel. Gel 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 gel. Evet. Akşam oluyor, çok hızlıyız. Hemen bir güzelliği daha Aldık ve ait olduğu yere göndereceğiz bu balığı da. Dostlar, görüyorsunuz akşam oldu ama biz hala balığı bırakamıyoruz. Yollar çamur. Kışın geldik Şubat ayında. Yolda kalacağımızı bile bile bu avı bırakamıyoruz arkadaşlar. Aldın mı? Hadi. Hadi. Hadi bakalım bak nasıl vuracak bak. Bakın arkadaşlar. Biz bu eğitimi Üstad Çoban'dan aldık. Maşallah, maşallah, maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Hey maşallah. Hadi be. Bıraktı. Hey maşallah. Oğlum bu nasıl bir ganimet ya? Of of. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum bu ne? Olta gidiyor Hakan. Büyük mü lan bu? Amanı.
Büyüktür.
Ne lan bu? Oltayı ne yapıyor Hakan, şuna bak.
Büyüktür. Ya da yanaktan takılmıştır.
Ah ah. Gel buraya gel gel gel. Gel büyük bu gel. Gel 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 yavrum gel. Hey maşallah. Hey hey tosunum benim. Hey tosunum benim ya. Of ana. Ne lan bu? Amanı.
Oğlum kamışı kıracaksın lan.
Çok büyük ya.
Şş, Haku. Hey maşallah. Şş, Orti.
Ha.
Balığa bak. Ben diyorum ne diyor bu?
Evet.
Evet. Gelen tosuna bakın. <laughs> Hey yavrum hey be. Oltayı kırıyordu maşallah. Nasıl yakıştın sen be. Oo, elimle tutamıyorum üstad bunu. Maşallah maşallah. Oh. Evet arkadaşlar bunu alıkoyacağım bu güzelliği. Güzel bir tosuncuk.